Bu Nasıl Çocuk Böyle'nin yeni bölümünde birlikteyiz. Bu bölümde e, krizleri konuşacağız. Hiç bitmeyen krizleri. İster iki buçuk olsun, ister kırk olsun. Hayat aslında gelişim dönemlerinin bazı gelişim dönemlerinde daha belirgin olacak şekilde e, krizlerle dolu. Biraz klişe olacak ama bu krizler de büyümenin sancılarından birisi ve bu krizlerin içinden büyük fırsatlar çıkabiliyor. Bu krizlerin bittiği dönemlerde, sonlandığı dönemlerde ister böyle arkadaş arasında olsun, ister eşler arasında olsun, ister çocukla ebeveyni arasında olsun, güven dolu e, ve büyüten, geliştiren e, durumlar olduğunu hissedebilirsiniz, fark edersiniz. Bebeklik bitiyor ikili yaşlarda ve çocukluğun ilk yılları başlıyor. İlk yılları başlarken de ilk kriz başlıyor, iki buçuk yaş krizi. iki, üç buçuk, dört beş arası, işte ilk bir daha ilkokul başladığında, sonra ergenlikte bazı gelişim ataklarının olduğu dönemler var. Bu dönemlerde dış koşullar bağımsız olarak çocuğun duygusal dünyasının genişlemesinden, zihninin büyümesinden dolayı ve aynı zamanda bu dünyadaki yerini test edip öğrenmeye ihtiyaç duyduğu için e, tabii ki en güvendiği kişilerle bazı çatışmalara, anlaşmazlıklara e, giriyor çocuk. E, tatlar kaçıyor, sinirler bozuluyor, bunu biliyorum. Çocuğunuz büyürken bazen kontrolü kaybettiğinizi ve çocuğunuzun sizi parmağında oynattığını düşünebilirsiniz. Bazen herkesin içinde sizi rezil etmesinden korkarsınız ve genellikle kalabalık alanlarda ağlama krizleri geçirerek sinirinizi tepenize çıkarttığı zamanlar olabilir. Özellikle sizin çocuk dışarıda böyle el alem ne diyecek, şimdi sinirlendiğinde biz bu çocuğu burada kontrol edemezsek, etrafa rahatsızlık verirsek, birileri aman ne biçim anne babalar, çocuğu da kontrol edemiyorlar, çocuk da hiç söz dinlemiyor, arsızlık çıkartıyor, rahatsızlık veriyor diye düşünecek diye endişelenen ebeveynlerseniz çocuk burayı bilinç dışından çok net görür, okur ve bu dışarıda bu e, sinir krizlerini çıkartma ihtimali de artar. İsteklerini yaptırmak için ağlama krizleri bu dönemlerde geçirebilir. Sizi denediğini düşünebilirsiniz. Bam telinizi iyi bilir. Sizi en çok sinirlendiren şeyi ya da en hassas olduğunuz şeyi yapabilir. Mesela üç buçuk yaşındaki bir çocuğunuz normal yemek yemeyi öğrendiği bir dönemde dörtlü yaşlara doğru bir anda böyle sofradayken gözünüzün içine baka baka yemeğini eliyle yemeye çalışabilir. Parmaklarını suyun içine ya da sürahiden bardağa su doldururken dökeceksin diye endişelendiğinizi bilerek ne diyeceğinizi, ne tepki vereceğinizi görmek için o sürahiyi bardağı amansız bir şekilde boşaltabilir. Ne yapacaksınız bu durumlarda? Güzel güzel açıklayarak, göstererek yaklaşmaya çalışacaksınız ama duymayacak, daha da sinirlendirecek. Hayır ben yapacağım diyecek, bardağı çekecek. İşte bugün buraları biraz konuşup uygun yolları e, bulmaya çalışacağız. Zaman zaman siz ikna etmeye çalıştıkça asla ikna olmayacak, hangi açıklamaları yaparsanız yapın sakinleşmediğini göreceksiniz ve çok çaresiz hissedeceksiniz. Belki yetersiz hissettireceksiniz onu sakinleştirmeye çalıştığınız zamanlarda. İşte böyle zamanlar içinde diyeceğiz ki bazen buradayım, yanındayım, bana ihtiyacın olursa gelebilirim deyip onun sakinleşmediği zamanlarda izin vermek ee, ebeveynliğin bir parçası olarak görmekte fayda var. Çocuğu ne ağlıyor diye yalnız bırakıp ondan uzaklaşmak ne de onun ağlamasını geçirmeye çalışmak. Bunun ortasında bir denge bulmak lazım. Eğer çocuk gerçekten bir ağlama ya da öfke nöbeti geçirirken kendine ve dışarıya zarar verme durumu yoksa biraz beklemek, anlayış göstermenin en temel ilkelerinden birisi. Hani zaten fark edersiniz çocuk ağlarken ona yaklaşıp sakinleştirmeye çalıştığınızda eğer daha da artıyorsa krizi o zaman ne yapacaksınız? Bekleyeceksiniz. Onun sinir sistemi bu yükselmeyi gösterip regüle olmayı, sakinlemeyi de öğrenmesi gerekiyor. Ama bu şu demek değil. Aman canım çıkalım buradan, uzaklaşalım, o kendi başına ağlasın, sakinleşsin demek de değil. Onu gel bakalım ne oldu, şimdi neden üzüldün, üzülecek bir şey yok, gel şunu yapalım, bunu yapalım diye onlarca teklifle giderek e, onu sakinleştirmeye çalışmak da değil. Kendinizden düşünün. Sinirinizin bozulduğu bir zamanda, belki iş yerinde ya da arkadaşınızla yaşadığınız bir problemden dolayı eşinizle, ailenizle e, yükselmiş bir şekilde duygularınızı paylaşırken sizin duygunuzu yatıştırmaya çalışmaları, sakinleştirmeye çalışmaları, belki çok öfkelendiğiniz bir yerde dışarıdan birinin sizi öfkenizi sakinleştirmeye çalışması ne kadar daha da öfkenizi arttırır. Çocuk da böyle e, ve bu e, girdiği döngüleri, duygusal döngüleri, yükselmeleri ve alçalmaları yanında güvenle, belki fiziksel olarak yanında bekleyerek, o mesafeyi ayarlayarak, belki biraz izin vererek öfkelenip, üzülüp tekrar sakinleşip iyi olmasına, biz sakinleştirmek ve öfkesini geçirmek için e, ebeveyn olarak çok acele ediyoruz. E, sanki bunu bir görev olarak yapıyoruz çocuğa karşı. Bunu geçirecek kişi olarak yapmak istiyoruz ama bu aynı zamanda bizim üzerimizde de çocuk sakinleşmediğinde bir yetersizlik, eksizlik, eksiklik hissini doğurabiliyor. O yüzden bu bir görev değil, bu bir ilişki. Ee, O yüzden buralara böyle işte sosyal medya, bu podcast ya da kitaplardaki bilgileri edinip doğrudan reçete gibi uygulamamak lazım. Çünkü bence o çocuk için çok itici oluyor. Çocuğunuz büyürken sakin kalıp açıklamaya çalışıyorsunuz ama sözünüzü dinlemediği için kendinizi öfke krizleri geçirirken de buluyorsunuz. Yani bu dörtlü beşli yaşlara doğru iki buçuktan sonra ara ara bunları görüyoruz. Yani sakin kalıp detaylı açıklamak, neden sonuç ilişkisi kurarak olayları açıklamak. Yani bunu alamıyorum çünkü bütçemiz uygun değil. Bunu alamıyorum çünkü bu ay bir tane oyuncak alabilirim gibi açıklama yapıyorsunuz ama yok, olmuyor. Ya da işte sofra düzenini açıklıyorsunuz ama o bozmak istiyor. İşte bu zamanlarda çocuk sizin öfkenizi de bir parçanız olarak çok yüksek ihtimalle harekete geçiriyor. O yüzden herhalde ebeveynliğin en önemli e, ayarlarından birisi tıpkı eşinize, tıpkı kendi anne babanıza, tıpkı arkadaşlarınıza olduğu gibi duruma, çocuğunuzla yaşadığınız krizlere de öfkeni de bilmeye hakkınız olduğunu, bunun da bu işin bir parçası olduğunu bilmekte fayda var. Tabii öfkelenmek demek e, çocuğa şiddet uygulamak demek değil, çocuğa bağırmak demek değil. Duygunuzu paylaşabilirsiniz böyle zamanlarda. Gerçekten böyle olduğunda ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, seninle öfkeli olmak, öfkeli konuşmak istemiyorum. Sinirlenebilirsin ama bu durumda sana neyin iyi geleceğini, bunu nasıl çözeceğimi bilmek istiyorum. Söyle sen ne yapmak istersin? Tabii ki öfkelenebilirsin, tabii ki sinirlenebilirsin ama evimizin içinde her zaman mutluluk olsun, birbirimizle konuşalım isterim diyebilirsiniz. Bunu kriz zamanları dışında çocukla ilişkinizin, aranızın daha açık olduğunu hissettiğiniz zamanlarda gündem haline getirip konuşabilirsiniz. Çocuklar anlar, çocuklar duyar, çocuklar yanıt verir. Anlamaz diye düşünmeyin. Yine çocuğunuz büyürken her istediğini yaptığınız halde bir isteğini yapmadığınızda sorun çıkarttığını görebilirsiniz. Yani çünkü çocuk büyürken sınırlarını genişletmeye ihtiyaç duyar ve bazı kurallar, bazı sınırlarla karşılaştığında e, tepkiler verebilir. Yani çocuğun ne her istediğini yapmamak ne de her istediğini yapmak. Bunlar siyah ve beyaz alanlarsa biraz daha gri alanlara girmekte fayda var. Ve buralarda çocuğa uygun açıklamaları yapmak gerekiyor. sıfır altı yaş arasında sınırları ve kuralları çok sert, otoriter bir tondan uygulamanın e, hiçbir faydası yok. Çocuğu daha çok boyun eğici ya da daha saldırgan hale getirebilir. Ama varsa bir hmm, kuralınız, sınırınız, ev içi kuralla ilgili bir şey ya da istediğini yapmakla ilgili bir durumsa, hani e, Tabii ki çocuk kalkıp akşam evdeyken hadi oynayalım birlikte dediğinde bununla ilgili sınır koymayın. Kalkın oynayın. Bu bir sınırsızlık değil. Ama işte bir oyuncak almayla ilgili ya da ne bileyim bir düzenle ilgili, hani sıfır altı yaşa kadar bence ev içinde bir düzeninizin olması çok mümkün değil. Tek düzeniniz e, evin bir oyun adası, oyun adası haline getirip çocukla birlikte hareket etmek. Yani işte e, rutinleri konuşacağız ilerleyen bölümlerde. Belirli rutinleri oyunlaştırarak takip etmek. Belki oyun ve oyuncaklarla ilginiz yok ama yani sıfır altı yaşa kadar e, yavaş yavaş bunu, e, ilginizi buraya arttırmakta fayda var. E, sınırlardan ve kurallardan önce hayatınızda olması gereken şey, akşam yemeğinden önce, sonra sıfır altı yaşında, sıfır altı yaş aralığında bir çocuğunuz varsa birlikte oyun, birlikte oyun, birlikte oyun e, ve bu ilişkiyi çok güçlü hale getirir bu. Bu sorunları çözmek ve hiçbir e, kriz yaşamamak için değil, ilişkinizi güçlü tutup kriz zamanlarında çözümü birlikte bulabilmek için önemli. Ee, ben çocukla şeyi konuşmayı çok severim. Yani böyle kriz zamanlarını, problem zamanlarını görüp e, o zaman olduğunda değil ama başka bir zamanda kriz çıktığında değil. Hani bugün böyle oldu, dün şöyle olmuştu ya. Orada ben sana nasıl yaklaşacağımı bilemedim. Ya da ne hissettin orada? Hani neden öfkelendin? Öfken neye benziyordu? İşte hmm, biliyor musun benim de zaman zaman işte şöyle şöyle olduğunda öfkelendiğim zamanlar var. Ee, ya da sizin mesela e, onun hani böyle öfke krizi geçirmeden çok öfkelendiğiniz bir durumu onunla paylaşmanız çocuğun duygudaşlığını, empati becerisini e, hem çok geliştirir hem de yani bu öfke, bu üzüntü sadece bana ait değil, sadece ben yaşamıyorum, başkaları da yaşıyor e, bilincini geliştirir. Ve bunun ilerleyen adımlarında çocukla birlikte yani öfkelendiğiniz işte mesela bir şey arayıp evin içinde bulamayıp uf bulamıyorum ya çok sinirlendim deyip çocuğunuza sorabilirsiniz. Ne yapsak acaba böyle olduğunda ben çok sinirlendim de aradım aradım bulamadım e, dediğinizde mutlaka size bir hediye cevap verir ve o cevap kendi öfkelendiği zamanlar içinde kullanacağı bir araç haline gelir. Siz de onu hani geçen ben öf- bir anahtarı aramıştım bulamamıştım ve çok sinirlenmiştim. Sen bana çözüm bulmuştun ya, galiba şimdi de senin biraz öfken arttı. Birlikte buna çözüm bulalım mı diyerek çok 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 e, zengin ve güçlü e, bir ilişki haline ve birlikte problem çözme becerisi geliştirme haline dönüştürebilirsiniz. O yüzden krizler fırsat zamanlarıdır denir. Yani çok klişe ama o yüzden kriz, krizler eşinizle de arkadaşlarınızla da kendi içinizde de buna çözüm bulduğunuzda, buna anlayış gösterdiğinizde ya da buna çözüm bulmayıp anlayış göstermeyip gerçekten bekleyebildiğinizde, sabredebildiğinizde bu ilişkiyi kendinizle, arkadaşlarınızla, çocuğunuzla çok güçlü hale getirir.
Ee, şunu da konuşmakta fayda var. Kriz zamanlarında illa hemen e, ebeveyn olarak e, çocuğun krizini, öfkesini, üzüntüsünü ya da hayal kırıklığını geçirecek kişi olmayı da üstlenmemek gerekiyor. Bazen bunu tamamen üstlenmek gerekiyor. Bazen bunun çocuğun duygusu olduğunu, öfkesinin artıp azalacağını sinir sisteminin tanıması açısından önemli olduğunu, bazen üzülüp hayal kırıklığına uğrayıp e, tekrar regüle olup sinir sisteminin tekrar e, tekrar durağan hale gelmesini de öğrenmesi gerektiğini bilmek lazım. Ama bu tabii ki çocuğunuz sinirlendiyse, üzüldüyse aman canım yaklaşmayın, bulaşmayın, o kendi kendine sinirini atsın, üzüntüsünü geçirsin demek değil. Bunu zaten hissedersiniz. Bazen çocuk çok öfkeli olduğunda ya da hayal kırıklığına uğradığında ya da üzüldüğünde ona bir sürü açıklama yaparken sinirinin ya da üzüntüsünün daha çok arttığını, ağlama sesinin arttığını, bağırmasının arttığını hissedersiniz. Bu ne demek? Bana biraz mesafe ver, bana biraz izin ver demek. Kendi üzerinizden düşünün. Çok sinirlendiğinizde, iş yerinizde bir problemle karşılaşıp bunu arkadaşınızla, ailenizle ya da eşinizle paylaşırken hani acele bir şekilde aman canım bunda ne var sinirlenecek, senin de üzüldüğün e, şeye bak gibi yanıtlar alırsanız zaten e, öfkeniz ya da üzüntünüz e, artar, anlaşılmamış hissedersiniz. Şimdi kriz durumlarına ilişkin bir sürü e, beceri seti geliştirmekte fayda var. Onun için zaten aslında bu e, podcast'i yapıyorum. E, ancak şöyle bir şey var. Bu kriz durumlarına uygun, hani bunu uygulayın şunu geçirsin, bunu uygulayın bu duyguyu geçirsin gibi bir yerden değil. Duruma uygun, gönlünüzden geçen, o anda hissettiğiniz ve çocuğun verdiği mesajlarla şekillenen bir ilişki bu. Çocuğun her şeyini üstlenip geçiren olmak aslında sizin üzerinizde ebeveyn olarak da baskıyı arttırır ve zaman zaman öfkesini dindiremediğiniz, üzüntüsünü geçiremediğiniz için kendinizi yetersiz, eksik ve başarısız hissedebilirsiniz. Bu da sizin öfkelenmenize yol açabilir ve bir kısır döngü oluşur. Böylelikle çocuk daha çok anlaşılmamış hisseder. Zaman zaman siz ona hiç sert davranmasanız bile size ters, öfkeli davranacak, belki de davranıyor. Belki zaman zaman böyle bacağınıza, kolunuza vurup bir şeyleri atmaya başlayacak. Buralarda bunu kişisel algılamayıp ve hani varsayımlarda bulunup otoriteyi kaybediyor, baskıyı arttırmamız lazım, böyle bir şey işte yanlış davranıyor, kötü davranıyor diye görmeyip, davranışla çocuğu etiketlemeyip buralara uygun beceri setini diyelim ki attı. Diyelim ki iki buçuk yaşındaki bir çocuk oyuncak atmayı keşfetti. İlk önce oyuncağı bir kutuya attırmakta. Aa, atıyor musun sen? Hadi gel bakalım şurada bir kutu var, bunun içine atalım diyerek davranışa yön verebilirsiniz örneğin.
Daha büyük yaşlarda sinirle öfkeyle arttığın, attığında e, bunu konuşabilirsiniz. Yani öfkelenebilirsin, sinirlenebilirsin. Biliyor musun, zaman zaman ben de öfkeleniyorum ama evimizde biz eşyalara, oyuncaklara atarak ya da birbirimize vurarak zarar vermiyoruz. Bu bir aile kuralı, bu bir aile geleneği. Senin de böyle istediğin, koymak istediğin kurallar varsa bize söyleyebilirsin. Biz de ona onlara dikkat ederiz diyebilirsiniz. Ve tabii ki en nihayetinde her zaman açıklamalarınıza güvenmekte fayda var. Zaman zaman sıfır altı yaş aralığında özellikle çok sert, katı, hani yaşamın olağan gidişatı içindeki sınırlar ve kurallar dışında sınır ve kuralları çok fazla otorite olarak uygulamamakta fayda var. Çünkü genellikle bu çocuğu çok kısıtlar, ya öfkesini arttırır ya boyun eğici bir e, kişilik yapısına e, neden olabilir. Bol bol açıklama yapmanızda, konuşmanızda, oyunlaştırmanızda fayda var. Ama öncelikle kriz durumları ya da neyle karşılaşırsanız karşılaşın, en önemli şey evinizi bir oyun adasına çevirip günün büyük bölümünde akşam evde olduğunuzda, hani çocuğunuz büyürken sıfır altı yaş aralığında ondan daha öncelikli ne televizyon, ne tablet, ne telefon, ne bir arkadaş, ne dışarı çıkmak, ne başka bir şey yapmak. Tabii ki bunlara ebeveyn olarak hayatınızda her zaman olması lazım ama dengeli. En büyük önceliğinizin çocukla oyun oynamak, oyunlaştırmak, akşam yemeğe geçene kadar, yemekten kalkıp yatmaya geçene kadar birlikte vakit geçirmeye, onu izlemeye. Çünkü çocuk gerçekten oyununa katıldığınızda aynı zamanda ne geçmişte ne de gelecekte yaşadığı için endişesiz ve dingin bir haldedir. Sizi de iyileştirir. Sizin gününüze de çok anlam katar. Sizin hayatınıza da çok anlam katar. Biz hep çocuğa bir şey öğretme derdindeyken çocuktan da öğrenebileceğimiz şeyler olduğunu çoğunlukla kaçırıyoruz. Güçlü ve sağlam bir ilişki için ve krizleri sağlıkla atlatmak için çocuğun oyunlarına katılmakta, ben bazen şey söylüyorum, hani başkasının çocuğuyla oynar gibi oynamakta fayda var diye. Çünkü yine konuşacağız ilerleyen bölümlerde. Oyun oynamanın da bir modeli ve bir şekli var. Onun oyununa çok yön vermeye çalışmadan, katılarak, birlikte eğlenerek, işte nasihat vermeden, çok katı kurallar koymadan, tabii ki sınırlar olarak, ama evi bir oyun odasına çevirir ve akşamınızda rutinlerinizin arasında çeşitli oyunlar oynayarak, e, diş fırçalamaya, yemeğe, yatmaya, e, tuvalete, bunları oyunlaştırarak giderek e, birlikte ilişkinizi güçlü tuttuğunuzda elbette krizler olacak, elbette ki hayal kırıklıkları olacak. Bu nerede olmuyor ki? Bu eşimizle de, arkadaşlarımızla da, kendimizle de, hayatta büyüklerimizle de, kendi ailemizle de her zaman oluyor. Zaten Ee, en sağlıklı ilişki aslında içinde hayal kırıklıklarını da, zaman zaman e, şiddeti içermeyen öfkelenmeyi de, zaman zaman e, açıklamalar yaparken zaman zaman tahammüllerin düşmesini de barındırıyor. O yüzden bunları, e, bu zamanları bu ilişkinin doğasının bir parçası olarak görmekte fayda var. Özel bir durum olmadığı sürece, yani çocuğun hayatında baskı, e, ne bileyim işte otor-, artan otorite, engellenmişlikler ya da çevresel bir yaşam değişikliği, taşınma, boşanma, ne bileyim okulda bir sorun, büyürken karşılaştığı işte kardeşinin olması vesaire gibi ya da yoğun bir kaygı ya da bu, bu konuştuklarımızdan daha yüksek dozlarda, e, kendini gösteren davranışlar olmadığı sürece böyle dönemleri takip edin, onun gelişim atakları olacak. O dönemlerde size çok ihtiyacı var. Ee, beceri setiniz zengin olsun. Her zaman kitaplardan, kaynaklardan bunları kenarda tutun. Ama gerçekten önemli olan orada ezbere bir yaklaşım uygulamaya çalışmak değil, gerçekten orada olmak. En uygununu hissedebilmek, görebilmek. Onun da size bu anlamda bu ilişkide çok şey öğrettiğini, gösterdiğinin bilincinde olmak. Ee, bazen denediklerinizin olması, bazen olmaması, e, tahammülle, sabırla, anlayışla, e, yaklaşmanıza aracı olacaktır diye düşünüyorum. E, daha devam eden bölümlerde konumuz krizlere çok çok gelecek ama bir giriş yapmak istedim. E, böyle özetlemeye çalıştım. E, umarım zor zamanları kolaylaştırmanız için bu kısa süreli değil uzun süreli bir ilişki olduğunu, bunun devam eden, büyüyen, gelişen bir ilişki olduğunu, e, hatırlamanızı sağlaması için fayda sağlayıcı olur diye umuyorum. E, kendinize iyi bakın. Devam eden bölümlerde görüşmek üzere.